Merhaba sevgili öğrencilerim. Evet, yine yeni bir metinle beraberiz. Bu metnimizde e, İlkokul dördüncü sınıf Özgün Türkçe yayınlarından Çanakkale Türküsü adlı metnin hazırlık çalışmalarını birlikte yapalım dedik. Evet, e, hemen soruyu okuyoruz. Çanakkale Savaşı ile ilgili edindiğiniz bilgileri arkadaşlarınızla paylaşınız diyor. Evet, buraya ben e, sizin için biraz bilgi topladım. Onları hemen okuyorum. Çanakkale Savaşı veya Çanakkale Muharebeleri Birinci Dünya Savaşı'ndan bin dokuz yüz on beş bin dokuz yüz on altı yılları arasında Gelibolu Yarımadası'nda Osmanlı İmparatorluğu ile İtilaf Devletleri arasında yapılan deniz ve kara muharebeleridir. Birinci Dünya Savaşı devam ederken bin dokuz yüz on beş yılında Gelibolu Yarımadası'nda Osmanlı Devleti ve İtilaf güçleri arasında yapılan bir savaştır. Bu savaş tarihe hem deniz hem de kara savaşı olarak geçmiştir. Mustafa Kemal çok başarılı bir komutanın liderlik göstermiştir. Evet, Çanakkale'ye geçilmez diye dünyaya ilan ettiğimiz bir savaştır değerli öğrencilerim, sevgili öğrencilerim. Hemen Çanakkale türküsünü okuyalım. Çanakkale içinde vurdular beni, ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah. Çanakkale içinde aynalı çarşı. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah. Çanakkale içinde bir uzun selvi. Kimimiz nişanlı, kimimiz evli. Of gençliğim eyvah. Çanakkale içinde bir dolu testi. Analar, babalar ümidi kesti. Of gençliğim eyvah. Anonim Faruk Çil. Atatürk ve Çanakkale. Evet sevgili öğrencilerim. E, bunun müzik eşliğinde söylenenler de var biliyoruz. Keşke sesim düzgün olsa da söyleyebilseydim. Hemen ikinci, e, birinci etkinliğe geçiyoruz. Aşağıdaki kelimeler ve kelime grubunun anlamını önce tahmin ediniz. Sonra bu kelimeleri sözlükten bularak tahminleriniz doğruluğunu kontrol ediniz diyor. Evet sevgili öğrencilerim, buralarda videoları durdurup yazıları yazabilirsiniz. Hemen tahminimi söylüyorum. Selvi tahminim uzun boy e, anlamında kullanılmıştır. Evet, uzun ağaçlar vardır, ince uzun e, giden. Onlara benzetilmiş selvi boylum derken e, burada uzun boy anlamında kullanılmıştır. Bir ağaç türüdür sevgi, selvi. Gerçek anlamına bakalım. Akdeniz çevresinde bol yetişen, çok uzun boylu, dalları çok ince ve yuvarlak, e, yaprakları yeşil. Evet, burada e, bazı eksik kelimeler çıkıyor, onu böyle düzeltiyor. Yeşil, pul gibi ve ufacık bir yaprak e, dökmeyen, ufacık, hiç yaprak dökmeyen, ceviz iriliğinde kozakları olan odunun e, yapı işleminde ve marangozlukta kullanılan uzun ömürlü bir ağaç diyor. Evet, selvi olarak bu geçiyormuş değerli sevgili öğrencilerim. Evet, burada e, ben renklendireyim. Videoyu durdurarak yazabilirsiniz.
Fazla zaman almaması açısından hemen siz durdurup yazarken ben ikinci soruya, ikinciye geçiyorum. Testi. Evet, testinin e, tahminini hemen hemen hepimiz biliyoruzdur tabii. Testi nedir? Şöyle renklendireyim. Eskiden içinde su ve şarap e, içilen topraktan yapılmış kaplara biz testi diyoruz. Anadolu'da hala kullanılmaktadır. Sözlük anlamına bakalım değerli öğrenci, sevgili öğrencilerim. Hemen bakıyoruz. İçinde su, şarap ve benzeri sıvı şeyler konulan geniş gövdeli, dar boğaz, dar boğazlı, kulplu, emzikli ya da emziksiz olabilen toprak kap. Evet, bunlar e, evlerimizde şu anda ve lokantalarda su içmede kullanılan, içine su, ayran gibi şeyler konulan kiremit kap. E, diğer kelimemiz, kelime grubumuz ümidi kesmek. Evet, ümidi kesmek demek e, artık beklenilen, umut edilen bir olayı tamamen vazgeçmek, tahmini. Anlamı ise artık, hemen orayı da düzelteyim. E, artık ummaz olmak, olacağı beklememek, e, kavuşamayacağını anlamak. Yani ümidi kesmek, ummaz olmak. Hani ummak beklemek yerine e, umudu kesmek, kavuşamayacağını anlamak demek. Evet, ikinci etkinliğe geçiyoruz. Çanakkale Türküsü'nün ezgisiyle dinleyiniz. Türkünün size neler hissettirdiğini aşağıya yazınız. Evet, e, bunu sınıfınızda dinleyebilirsiniz. Ben cevaplarını hemen okuyorum. Bize neler hissettirdiğine bakalım sevgili öğrencilerim. Hemen ben e, seçim yapayım, boyamayı yapayım. Çanakkale Türküsü ne zaman dinlesem sözlerini derin anlam gelir aklıma. Çünkü bu türkü aslında bir yiğitlik, vatan toprağı için kendini feda etmenin destanıdır. Çok duygulanır ve kahramanlara karşı olan saygım artar. Vicdani borcum ile onların gözlerinden, e, gözlerinin arkada kalmamasını anlatırım. Evet sevgili öğrencilerim, Çanakkale Türküsü bizler için çok şey ifade eder. Burada bunu yazabilirsiniz. Üçüncü etkinliğe geçiyoruz. Evet, üçüncü etkinlik nedir? Hemen soruyu okuyorum. Sizce şiirde her kıtanın sonunda neden of gençliğim eyvah denilmiştir? Çünkü o dönemde pek çok genç e, yaşları çok küçük olmasına rağmen vatan savunması için gözlerini kırpmadan gençliklerini yakmışlardır. Onlar bizler bugün huzur içinde uyuyalım diye toprağın altında gencecik bedenlerini yatırmış kahramanlardır, şehitlerdir sevgili öğrencilerim.
Evet, buraya da bunları yazıyoruz ve şehitlerimizin ruhları şad olsun diyoruz. Hey on beşli on beşli vardı yine Çanakkale Savaşı'nda. on beş yaşında yüzlerce binlerce çocuk kahramanca şehit olmuştur değerli sevgili öğrencilerim. Hemen dördüncü soruya geçiyoruz. Şiirden hareketle Çanakkale Savaşı'nda giden askerlerin özelliklerini açıklayınız. Evet, kim askerlerin, e, burada hemen ben şöyle bir tarama yapayım. Yazarken yine eksik yazıyor bazı şeyleri. Evet, kimi askerlerin nişanlı, kimi askerlerin ise evli olduklarını şiirden çıkarabiliyoruz. Ayrıca da kimi askerlerden ailelerin onların geriye dönme ümitlerinden yoksun oldukları anlatılmaktadır. Evet, askerlerin özellikleri kimimiz evli, kimimiz nişanlı diyor. Buradan bunu anlayıp yazabiliriz. Beşinci soruya geçtik. Çanakkale Türküsü'nün konusunu yazınız. Evet sevgili öğrencilerim, Çanakkale Türküsü'nün konusu e, Birinci Dünya Savaşı sırasında Çanakkale'de yaşanılan vatan savunmasının bu uğurda şehit olan yiğitlerin ardından yakılan bir ağıttır, türküdür. Altıncı soruya geçiyoruz. Aşağıdaki haritada Çanakkale ilimizi boyayıp Çanakkale Boğazı'nı gösteriniz. Haritadaki şekil ve işaretlerin anlamını hakkında arkadaşlarınızla konuşunuz. Evet e, sevgili öğrencilerim, burada e, ben Çanakkale ilinin bulunduğu yeri boyadım. Hem Gelibolu tarafı hem de Çanakkale Boğazı'nın geçtiği yeri boyadım. Oradan gördüğünüz gibi Boğaz'dan İstanbul'a doğru giden bir nokta halinde İstanbul Boğazı'na doğru giden çizgi var. Bu tabloda görüleceği üzere siyah kesik çizgilerle gösterilen kısımlar Çanakkale'den gemilerin geçtiği güzergahtır. Evet, eğer gemiler oradan geçse İstanbul'a ulaşabilselerdi e, o zaman ülkemizin bugünkü hali daha kötüydü. Çanakkale'de binlerce şehidimizin kahramanca savaşması sonucu e, İstanbul düşmemiş ve düşman Çanakkale Boğazı'nı geçememiştir. Çanakkale geçilmez destanı burada yazılmıştır. Hemen yedinci soruya bakıyoruz. Çanakkale Savaşı'nda tarihimizdeki önem, e, önemini arkadaşlarınızla tartışınız. Tartışma sırasında kendi düşüncelerinizi uygun şekilde ifade ediniz. Farklı bakış açılarını ayırt ediniz ve farklı bakış açılarına anlayışla yaklaşınız. Evet sevgili öğrencilerim, burada kurallara uygun e, okuma ve anlama, okuma ve konuşma yap, tartışma yapmamız lazım. Kurallara e, uyarak arkadaşlarımızın fikirlerine saygı göstererek dinleyebiliriz. Hemen ben kendi fikirlerimi yazdım buraya. Siz de buradan yararlanabilirsiniz. Çanakkale Savaşı ülkemizi parçalanmadan kurtarmış. Daha sonrasında o ruh sayesinde de Anadolu'da halkın direniş gücü için itici güç olmuş büyük bir zafer, zafer elde edildiği savaştır. Bazı kimseler bu zaferi küçümsemek istese de bizler bilmekteyiz ki bağımsızlığımızın yolu tamamen Çanakkale'den geçmiştir. Evet, Çanakkale e, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasının en önemli temellerinden birisidir. Tabii Osmanlı Devleti zamanında oldu. Çünkü bin dokuz yüz on beşli yıllarda Osmanlı Devleti vardı. bin dokuz yüz yüz yirmi iki yirmi üçe Cumhuriyet kuruluncaya kadar, hatta Türkiye Büyük Millet Meclisi bin dokuz yüz yirmide açılmıştı. O zamana kadar yine devam ediyor. Hemen devam ediyoruz sekizinci soruya. Aşağıdaki metni e, noktalama işaretleri ve büyük harfleri kullanım yerlerine dikkat ederek okuyunuz. Evet. elli yedinci alay. Çanakkale Savaşı'nın başlangıcı olan Anzak çıkarmasını durdurmak için on beş Nisan bin dokuz yüz on beş sabahı harekete geçen efsaneleşmiş Türk alayıdır. Evet, elli yedinci alay çok önemlidir değerli öğrencilerim. yirmi beş Nisan bin dokuz yüz on beş sabahı Mustafa Kemal kendisine herhangi bir emir gelmiş olmasına rağmen gelmemiş olması, yani gelmiş olması olmamasına rağmen düşman çıkarmasından haber alır almaz e, kişisel inisiyatifiyle Çanak Conk Bayırı'na doğru hareket etmiştir. Mustafa Kemal'in yönetimindeki elli yedinci alay e, kendisinden çok daha büyük bir düşman gücüne karşı saldırıya geçmiştir. Bu kahramanların anısına o günden beri Türk ordusundan elli yedinci alay bulunmamaktadır. elli yedinci alay dünya üzerinde en çok madalya sahibi olan e, alay olduğu için dünyanın en kahraman e, alayı olarak da nitelendirilmektedir. Evet, bu metni böyle okuyabiliriz sevgili öğrencilerim. Şimdi B şıkkında metinde büyük e, harflerin kullanımı, e, kullanım nedenleriyle ilgili arkadaşlarınızla tartışarak belirleyiniz diyor. Evet, burada metinde özel isimler büyük harfle başlamıştır. Cümleler büyük harfle başlamıştır. E, ben burayı bir şöyle büyüteyim. Evet. Seçeyim, tam belli de olmuyor bazı yazılar. Şöyle netleştirsek hem yazar, yazmanız kolay olur. Büyük harfle başlar. Belli bir sayıyı ifade eden kullanımlardan sonra büyük harf kullanılır. Belli tarihler içinde yer alan ay isimleri büyük harfle başlar. Evet sevgili öğrencilerim, burada yirmi beş Nisan e, bin dokuz yüz on beş derken Nisan büyük yazılmış. Normalde Nisan küçük yazılır. elli yedinci alay derken alay normalde küçük yazılır ama burada alay elli yedinci alay bir e, alayı birliği belirttiği için yine büyük yazılmıştır. Özel isimler zaten biliyoruz büyük yazıldığını: Mustafa Kemal, Conk Bayırı, Çanakkale, Türk, evet Anzak, e, Anzak çıkarması da burada özel isim olduğu için o da büyük yazılmıştır. Bu notları alabilirsiniz sevgili öğrencilerim. Hemen C'ye bakıyoruz. Evet, siz de büyük harflere uygun yerlere kullanınız. elli yedinci Alay ve Mustafa Kemal'in Çanakkale Savaşı'ndaki rolünü, rolüyle ilgili duygu ve düşüncelerinizi anlatan e, bir paragraf yazınız diyor. Ben şu şekilde yazdım. Siz de buradan yararlanabilirsiniz. Çanakkale Savaşı sırasında Çanakkale cephesinde geldiğinde Mustafa Kemal Atatürk'ün rütbesi yarbaydı ve on dokuzuncu Tümen Komutanı olarak görev alıyordu. Ayrıca süren savaşlardan sonra ise Anafartalar Grup Komutanlığı'na getirilerek gösterdiği üstün başarının sonucunda Anafarta Kahramanı unvanı alacaktır. Böylece bütün dünya bu büyük kahramanı ve liderin deha, e, dehasını, adını ezberleyecektir. Evet, burayı yazabiliriz elli yedinci e, alayla ilgili, on dokuzuncu tümenle ilgili bilgileri.
Sonraki metni hazırlık diyor. Evet sevgili öğrencilerim. Amerikalı bir çocuktan Mustafa Kemal'e mektup var metni. Bir sonraki metni, metin. Bununla ilgili e, şu bilgiler isteniyor bizden. Hemen onları e, paylaşayım sizinle. Evet, Atatürk çocuk sevgisi hakkında görsellerle destekleyeceğiniz e, bir sunum hazırlayınız. Sunumunun provasını yapınız diyor. İstiklal Marşımızın on kıtasını dikkatle okuyup ezberlemeye çalışınız diyor. Evet, birinci bölümle ilgili soruları şu, şu şekilde cevaplayabiliriz. Onun çocuğu, çocuğu yoktu ama içinde bitip tükenmeyen bir çocuk sevgisi vardı. Atatürk çocuklarının riyakarlık bilmeden bütün istek ve arzuları içinden geldiği gibi açıklamalarından çok hoşlanırdı. Son yıllarda çok sevdiği bir çocukla geçirdiği Ülkü Atatürk'ün çocuk sevgisinin bir simgesi oldu. Atatürk çocuklar için şunları söylemiştir. Çocuklar geleceğimiz güvencesi, yaşama sevincimizdir. Bugünün çocuğunun yarının büyüğü olarak yetiştirmek hepimizin insanlık görevidir. Çocuklar her türlü ihmal ve istismardan korunmalı. Onlar her koşulda yetişkinlerden daha özel ele alınmalıdır şeklinde bir yazı yazabiliriz. Diğer ikinci bölümde de diyor ki e, İstiklal Marşımızın on kıtasını o ezbere okumaya çalışınız. Evet, biliyorum birçoğunuz İstiklal Marşı'nın tamamını ezbere biliyor sevgili öğrencilerim. İnşallah e, bu ruhu, bu hissiyatı da beraberce yaşarız. Tekrar Çanakkale Savaşı destanının e, önemini tekrar tekrar anlamış oluruz sevgili öğrencilerim. Evet, videomuzu burada bitiriyoruz. Diğer e, metinlerle görüşmek dileğiyle Allah'a ısmarladık diyorum. Eğer kanalımıza abone olmadıysanız kanalıma bekliyorum sevgili öğrencilerim.